Merhaba kardeşler, Rabbin lütfu ve esenliği hepimizin üzerine olsun. Bugün sizlere Galatyalılar beş, on bir, yirmi üç ayetlerinden birbirinize sevgiyle hizmet etmek başlığı altında bir konu paylaşmaya çalışacağım. Ve öncelikle Pavlus'un birbirinize sevgiyle hizmet etmek derken bunu hangi anlamda söylemek istediğini anlatmaya çalışacağım. Bizim bildiği gibi Galatyalılar mektubunu Pavlus yazıyor ve İsa'dan sonra kırk dokuz yılında bir görüşe göre yazılıyor veya bir görüşe göre de İsa'dan sonra elli dört elli beş yılları arasında yazılıyor. Ve ana teması kilise içerisinde kurtuluşun sünnet, sünnet olarak da gelebileceğini ve iman artı e, sünnet olarak gelebileceğini öğreten, yanlış öğretiş veren öğretmenlere karşı Pavlus'un yazdığı bir mektup. Ve bu öğretmenler Pavlus'u üç konuda suçluyorlar. Birincisi, Yeruşalim'deki elçileri küçümsediğini söylüyorlar. Onları küçümsediğini ve alaya aldıklarını söylüyorlar. İkincisi ise Petrus'la tartıştığını, Petrus'la bu e, sünnet konusunda tartıştığı konusunda kendisini suçluyorlar. Ve son olarak Pavlus'un ilk önceleri sünnetle kurtuluşun beraber olduğunu öğrettiğini, ancak daha sonra diğer uluslardan olanları kazanmak için bu öğretişten vazgeçtiğini söyleyerek Pavlus'u suçluyorlar. Onların kurtulmak için e, müjdeye iman etmek ve sünnet olmayı da eklemesine Pavlus son derece karşı çıkıyor. Birinci bölüm sekizinci ve dokuzuncu ayetlerde karşı çıkıyor. Ve bunu bildirdiğimiz müjdeye ters düşen bir müjde olarak nitelendiriyor. Galatyalılar bir sekizde şöyle diyor. İster biz, ister gökten bir melek size bildirdiğimize ters düşen bir müjde bildirirse lanet olsun ona. Ve dokuzuncu ayette bunu tekrarlıyor. Daha önce söylediğimizi şimdi yine söylüyorum. Bir kimse size kabul ettiğinize ters düşen bir müjde bildirirse ona lanet olsun diyor. Ve Pavlus bu iki ifadesiyle bu müjdenin yanlış bir müjde olduğunu söylüyor ve kendisine, kendi bildirdiği müjdeye ters düştüğünü iki kere vurguluyor. Ve bu suçlamalara karşı kendisini on birinci ayette savunuyor ve şöyle diyor. Bana gelince kardeşler, eğer hala sünneti savunuyor olsaydım bugüne dek baskı görür müydüm? Öyle olsaydı çarmıh engeli ortadan kalkardı. Aklınızı çelenler keşke kendilerini hadım etseler diye kendisini savunuyor. Ve vurguladığı nokta, eğer böyle bir öğretiş verseydim Baskı görüyor olur muydum? Baskı görür müydüm? Ve Pavlus işte kendisini bu şekilde savunuyor. Ve onlara müjdenin özünü tekrar hatırlatıyor. on üçüncü ayette kardeşler siz özgür olmaya çağrıldınız diyor. Ve devam ediyor ve burada bu ifadeyle tabii ki Pavlus bu özgürlük çağrısının onların diledikleri gibi veya benliğe göre bir yaşam sürmelerini e, sağladığını da söylemiyor. Ve onlara on dördüncü ayette şöyle sesleniyor. Bütün kutsal yasa tek bir sözde özetlenmiştir. Komşunu kendin gibi seveceksin. Ve Pavlus bu ayeti söylerken Levililer yine yasadan Levililer on dokuzuncu bölüm on sekizinci ayetten e, alıntı yapıyor. Ayet şöyle diyor: öç almayacaksın, halkından birine kin beslemeyeceksin, komşunu kendin gibi seveceksin. Rab benim. Ve bununla beraber bu alıntıdan sonra on sekizinci on altıncı ayette ise şöyle diyor: kutsal ruhun denetiminde, yönetiminde yaşayın. O zaman benliğin tutkularını asla yerine getirmezsiniz. Çünkü benlik ruha, ruh da benliğe aykırı olan arzular. Bunlar birbirine karşıttır. Sonuç olarak istediğinizi yapamıyorsunuz. Ruhun yönetimindeyseniz yasala, yasaya bağımlı değilsiniz diyor. Ve evet, bu noktaya kadar Pavlus çok güzel kendisini açıklıyor. Hem eski ayetten alıntı yapıyor hem onlara müjdenin özünü anlatıyor. Ancak şöyle bir soru da aklımıza gelebilir. Pavlus kendisi komşunu kendin gibi seveceksin diyerek yasadan, Levililerden alıntı yapıyor. Ama bir yandan da şimdi de yasaya bağımlı olmadığımızı söyle, söylüyor. O zaman aklımıza bu bir çelişki mi doğuruyor diye gelebilir. Ancak bizler mektubun bağlamını, asıl mesajını hatırladığımızda bu çelişki ortadan kalkıyor. Çünkü sünneti dayatan ve müjdeye ekleme yapan öğretmenleri hatırlarsak bu çelişki de ortadan kalkmış oluyor. Çünkü e, bu kişilerin benlikten gelen düşünce ve öğretiler yayarken Pavlus eski anlaşmada da müjdenin özünün e, vaaz edildiğini, anlatıldığını ortaya çıkartıyor. Ve eski anlaşmada müjde nasıl e, ortaya konuyor? Hezekiel otuz altı, yirmi altı, yirmi yedinci ayetlerde size yeni bir yürek verecek, içinizde yeni bir ruh koyacağım. İçinizdeki taştan yüreği çıkaracak, size etten bir yürek vereceğim. Ruhumuzu, ruhumu içinize koyacağım, kurallarımı izlemenizi, buyruklarıma uyup onları uymanızı sağlayacağım diyor.
Eski Ahit'in. Öyleyse ruhun denetimindeysek eski hayatımıza tövbe ettik ve gerçek müjdeye iman ettik anlamına geliyor. Yani Rab eski ahitte müjdenin özünü anlatıyor, bize vaat ediyor ve vurguluyor. Bizdeki o taştan, yasaya uymayan, yasaya düşman yüreği yerinden çıkartacak ve bize etten bir yürek koyacaktı. Ve ruhunu, kendi kutsal ruhunu bizlerin yüreğine koyacaktı ki öyle ki bizler bu kurallarını, Rabbin kurallarını ve buyruklarını izleyebilelim ve Rab bizlerin onlara uymasını sağlasın. Ve bunun yanında işte bu öğretmenlerin bu müjdeye ters, e, müjdeye eklenti yapan, farklı bir e, müjde veren öğretmenleri de aslında bir anlamda sınıflandırıyor. Ve onları benliğin işleri olarak nitelendiriyor. Ve on dokuz yirminci ayette benliğin işleri bellidir. Bunlar fuhuş, pislik, sefahat, putperestlik, büyücülük, düşmanlık, çekişme, kıskançlık, öfke, bencil tutkular, ayrılıklar, bölünmeler, çekememezlikler, sarhoşluk, çılgın eğlenceler ve benzeri şeylerdir diyor. Ve yine ekliyor ve böyle davrananların Tanrı'nın egemenliğini miras alamayacaklar diyor. Evet, on dokuzuncu ve yirmi birinci ayetlerde görüyoruz ki, şunu görüyoruz ki Pavlus benliğin işleri olarak bir görünen günahları gösteriyor. Bunlar arasında neler vardı? Fuhuş, pislik, sefahat gibi olanlar görünen günahlardı. Ama aynı zamanda sadece yürekte işlediğimizi düşündüğümüz ve görünmediğini düşündüğümüz günahları da sıralıyor. Bunlar neler? Düşmanlık, çekişme, kıskançlık, öfke, bencil tutkular, ayrılıklar, bölünmeler ve çekememezlik. Aslında bizler bunların görünmediğini, sadece yüreğimizde işlendiğini düşünürüz ama aslında etkilerini gayet de görünür bir şekilde yaşarız. İşte Pavlus'un yaşadığı bu çekişme de bu öğretmenlerin aslında benliğe yönelik yaşadıklarının ve benlikten, kendilerinden gelen bir öğretiş yaydıklarının sonucudur. Pavlus'un yaşadığı veya maruz kaldığı bu suçlamalar da yine bu düşmanlık, çekişme, kıskançlık, öfke, bencil tutkular, ayrılıklar, bölünmeler ve çekememezliğin bir sonucudur. Öyleyse müjdenin gerçekten kavranması ise bir farklılık yaratır. Müjdenin gerçekten kabul edilmesi, iman edilmesi, tövbe edilmesi bizleri ruhun yönetiminde yaşamaya ve komşumuzu, gördüğümüz komşumuzu sevmeye yönlendirdiğini görüyoruz.
Ve yirmi ikinci yirmi üçüncü ayetlerde de Pavlus o zaman ruhta doğan kişinin verdiği meyveleri de yine, e, sıralar. Bunlarsa ruhun ürünü, sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetimdir. Ve çok çarpıcı bir ifade ekler, bu tür nitelikleri yasaklayan yasa yoktur. Yani Pavlus yasanın özünü, sevgiye dayanan özünü vurgular. Yasa sadece sünneti vurgulamaz. Yasanın özü komşunu kendin gibi sevmektir. Ve ruhun yönetiminde olanların verdiği meyveler yasa ile çelişmez. Sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, bunlar yasayla çelişmez. Ve yirmi dördüncü ayette de şöyle der: İsa'ya ait olanlar benliği tutku ve arzularıyla birlikte çarmıha germişlerdir. Ve bu kendisini tutku ve arzularıyla çarmıha germeyi yine Pavlus kendisini bu şekilde açıklıyor Galatyalılar mektubunda. Galatyalılar iki on dokuz yirmide şöyle diyor: Çünkü ben Tanrı için yaşamak üzere yasa aracılığıyla yasa karşısında öldüm. Mesih'le birlikte çarmıha gerildim. Artık ben yaşamıyorum, Mesih bende yaşıyor. Şimdi bedende sürdürdüğüm yaşamı beni seven ve benim için kendini feda eden Tanrı oğluna imanla sürdürüyorum diye, diyerek kendisini tanımlar. Öyleyse imanlı kişi Mesih'te çarmıh, Mesih'le beraber çarmıhta ölen ve tekrar ruhtan doğan kişidir. Ve bu kişi ruhun denetiminde yaşar ve iyi meyveler verir. Aksi olan da, yani ruh sayesinde yaşıyorsak ruhun sayesinde, ruh izinde yürüyelim diye seslenir. Öyleyse bu paylaşımın ana mesajı ve uygulaması ruhun izinde yürümektir kardeşler. Ve bunun tersinde yirmi altıncı ayette şöyle söyler: boş yere övünen, birbirine meydan okuyan, birbirini kıskanan kişiler olmayalım. Öyleyse sevgi yasayla çelişmez, yasayı tamamlar. Ve hepimizin istediği, o en başta dediği birbirimize sevgiyle hizmet etmenin anahtarı da ruhta, ruhun denetiminde yaşamaktır. Ve benliğin işlerinden, benliğin denetiminden ölmektir. Çarmıhta Mesih'le beraber ölmektir. Ancak bu sayede birbirlerimizle sevgiyle hizmet edebiliriz. Öyle ki bizler ruhun denetiminde, yönetiminde yaşadığımız anlaşılsın.
Dua edelim kardeşler. Ya Rab sen harikasın, sen yücesin, senin adını yüceltiyoruz Rab. Mucize Rab, gerçekten senin mucizen bizim ruhtan doğmamız Rab, bizi kendine çeken, bizi günahlı olduğumuza ikna eden sensin Rab. Ve Ya Rab sen, senin lütfunla kurtulduk. Ve Rab senden rica ediyoruz birbirimize gerçekten de e, hizmet edebilmeyi, sevgiyle hizmet edebilmeyi bizlere öğret diye sana yalvarıyoruz Rab. Hala günahın etkileri yaşamlarımızda devam ediyor ve bazen Rab e, benliğin işleri e, meydana çıkıyor. Ya Rab e, ruhun denetiminde yaşamayı bize öğret ki biz bu benliğin işlerini sona erdirebilelim Rab. Ve Rab bizler iman ediyoruz ki bizim gücümüz yetmediğinde sen tamamlıyorsun, sen ruhun e, işlerini tamamlayacaksın. Sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz Rab. Bizdeki işlerin için sana e, şükrediyoruz Rab. Yaşamlarımız sana yücelik getirsin, seni yücelsin Baba, senin yüce isminle amin.